118 80 118 80. Aradığım her şeyi, kime neyi sormalı, neyi nerede bulmalı, iyi bilirim ben. 118 80 118 80.
Sen doğdun. Anne oldum. Seninle yeniden doğdum. Seninle öğreniyoruz anne baba olmayı. Her şeyinle mutlu olmayı. Sen aşkımızın meyvesi, evimizin bir tanesi.
Hayatınızı kolaylaştırmak için göbek bağı oyuntulu Molfix Yeni Doğan, şimdi de bez değişim zamanını anında anlayabileceğiniz yeni ıslaklık göstergesiyle bebeğinizin pişik oluşumunu önlemeye yardımcı oluyor. Molfix, onun için yapacağınız sayısız iyilikten sadece bir tanesi.
Avokado koruyor, badem yağı besliyor, zeytinyağı ile de ışıl ışıl parlıyor.
Yeni Dalin bebek yağlarıyla doğallığınla parla. Hem sizin hem bebeğiniz için.
Hop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. Bak elinde tüm Türkiye 118 80'le. Hop yanıma geliver, hop yorulma soru ver. 118 80 80 80 bilmiş 80. Oh yeah. Hop hadi ara, hop hadi ara, bilmiş 80. 118 80 80 bilmiş 80.
Mışıl mışıl uyuyor, her sabah keyifle uyanıyor. Bak bak nasıl da gülüyor, gülünce dünya bizim oluyor. Mama mama Molfix'le, mutlu bebekler mutlu yarınlar. Mama mama Molfix'le. Tay tay nasıl da yürüyor, yarınlara mutlu koşuyor. Ay ay aynı bana benziyor, yarınlar umutla doluyor. Mama mama Molfix'le, mutlu bebekler mutlu yarınlar. Mama mama Molfix'le.
Molfix'le mutlu bebekler, mutlu yarınlar.
Hani bana, hani bana, hani bana Sleepy yok mu? Gül, lavanta, papatya, leylak kokulu Sleepy yok. Hadi bana, hadi bana, hadi bana Sleepy yok mu? Çiçek serisi Sleepy ıslak havlu. Hani bana, hani bana, hani bana Sleepy yok mu? Gül, lavanta, papatya, leylak kokulu Sleepy yok. Hadi bana, hadi bana, hadi bana Sleepy yok mu? Çiçek serisi Sleepy ıslak havlu.
Bebeğiniz ve sizin için Sleepy Çiçek serisi ıslak bebek havlusu. Sleepy.com.tr'ye tıklayın, kolayca satın alın.
Anne ben kaçtım.
Nereye gidiyorsun? Gel bir dakika.
Anne yine ne oldu?
Pınar süzme peynirini aldın mı yanına?
Anne ben şu koca kutuyu nasıl koyayım çantama Allah aşkına?
Onun ufağı çıktı ya oğlum.
Ufağı çıksa reklamını görürdüm.
İşte o reklamın içindeyiz şu an.
O espri benim esprimdir, rica ederim.
Buna ne diyeceksin?
Çok tutar bu tebrikler.
Pınar anneleri bilir. Pınar süzme peynir 100 gramlık pratik paketiyle her zaman her yerde yenir.
Çayınızı tazeleyin.
Teyzeciğim, bu nasıl bir sucuk böyle?
Kendi mamulümüz.
Deme ya, nasıl yapıyorsunuz?
Çok kolay. Kaliteli yemden. Kaliteli yem yedireceksin ki hayvan iyi olsun. Bir kere her şeyden önce buna dikkat edeceksin. Sonra baytarların olacak. Hayvanların kaydına kuyduna bakacak, aşılarını kontrol edecek. Eti sadece suyla temizleyeceksin, baharatlarla lezzet katacaksın. Fakültede öğrettiler. Fakülte demişken bir de fakülten olsa fena olmaz.
Aman ne kolaymış.
900 bin çiftçinin ortak emeğiyle karşınızda Torkus Sucuk.
Doğal olarak bizden.
Belgeleri görelim beyler.
Migros'a öyle her et giremez. Sadece Türkiye'nin en büyük et tesisinde 220 kontrolden geçen iyi etler girebilir.
Migros size iyi gelecek.
Seni hala görüyorum.
Camlar mı parlat gitsin, izlere dayanamaz silersin.
Yerler mi temizlensin, evler mis gibi oluversin.
Lekeler sana vız gelsin, çocuklara temizini serersin.
Bulaşık mı halledersin?
Temizliğin ustası sensin. Temizlikten önce Migros'a gelirsin. Çeşit çeşit istediğini seçersin. Hem de en uygun fiyatı ödersin. Bu mis gibi evin gururu sensin.
Temizliği tutkuyla yapanları yürekten seviyoruz. Bol çeşit ve uygun fiyat için Migros'a bekliyoruz.
Bir araya geldiğimiz zaman sevginin en güzel olduğu an. Sandviçte nefis olur aman aman. Izgarada çifte lezzet aman aman. Nefis! Ege Türk'ten yepyeni peynirli hindi salam. Peynir sefası, Ege Türk'ten peynir sefası.
Türk tadında, dünya çapında. Ege Türk.
O benim canımdır, en büyük hediyemdir. Gözümün bebeği, dışarıda atan kalbimdir. Ağzının tadını ne de iyi bilir. Hangi süt iyidir, hangi süt nefistir. Pınar ona iyi bakar, sağlıkla büyütür. Bu yüzden ben bir Pınar annesiyim.
Ayu ben sana açık söyleyeyim kardeşim, bu Domino's batar.
Neden Kadir?
Nedeni mi var kardeşim, şuna bak. Koca pizzanın üstüne koca koca mangal sucukları koymuşlar. Şu nefasete, şu lezzete, şu kokuya bak ya. Ya Allah'ım ben bunu hak edecek ne yaptım? Mutluluktan bayılacağım ben Ayu.
E hadi bayıl da bana kalsın.
Pis.
Bu ses, cozur cozur lezzetin sesi bu. Gel gidelim bakalım nereden geliyor. Canlarım, Pınar sucuk yapıp beni çağırmamak ha? Bu güzel lezzeti Ezgi'den saklamak ha? Yakıştıramadım ama hiç problem değil. Bir Pınar sucuk yer barışırız. Bu sucuk süper sucuk. Gel Ezgi ablana gel gel gel. Abicim hiç merak etme, hakkını vererek yerim.
Kahvaltıda illaki Pınar sucuk yenir. Pınar sucuk çeşitleri her damak tadının hakkını verir.
Biraz da Pınar şölen sucuk yer miyiz abi?
Yeriz.
Büyüdüm, büyüdüm, Pınar'la büyüdüm. Bahçeler bana dardı, Pınar'la büyüdüm. Yürüdüm, yürüdüm, Pınar'la büyüdüm. Gökyüzü bile dardı, Pınar'la büyüdüm. Büyüdüm, büyüdüm, ben de anne oldum. Annemin gözünde hiç büyümedim. Annemin gözünde ben hep küçüktüm.
Sütaş'ın çiftliğinden soframıza gelince hepimiz hayran olduk yumuşak lezzetine. Seviyorsak sebebi çok. Sütaş süzme gibisi yok. Kolay kullanımıyla, değişmeyen tadıyla, ağızlarda eriyen benzersiz kıvamıyla, seviyorsak sebebi çok. Sütaş süzme gibisi yok.
Sütaş Süzme 7'den 70'e Türkiye'nin en sevdiği peynir lezzeti.
Seviyorsak sebebi çok. Sütaş süzme gibisi yok.
Makarna dersin cool olmaz. Spagetti dersin cool olur. Birine göre cool olmaz, diğerine göre cool olur. Geç bunları, çalkala Sütaş ayranı. Kendin ol, doğal ol, iyi hisset.
Kendin olmak en doğalı, çalkala Sütaş ayranı.
Güneş doğarken yemyeşil çayırların üstüne sevgiyle besleniriz, süt aşkı kalbimizde. Mutluyuz bu çiftlikte, tutkumuz iyiliğe. Süttür süt aşın aşkı, süt aşın aşkı, süt aşkı. Mutlu ineklerin aşkı, 40 yıldır süt aşın aşkı. Süttür süt aşın aşkı, süt aşın aşkı, süt aşkı. Doğal lezzet süt aşın aşkı, sofralar bilir bu aşkı. Süttür süt aşın aşkı, süt aşın aşkı, süt aşkı.
Çiftlikten sofralara doğal lezzet. 40 yıldır süt aşkıyla.
Karşınızda Sezer. O bir uyur yer. Sezer uykunun tadına hiç doyamaz. Ama annesi Çokokrem'in uyandırma gücünü kullanıyor. Hop açıldı gözler. Hop kapandı. Hop açıldı. Kapandı. Oo kapandı derken Sezer Çokokrem'le ekmeği kaptı. Günaydın Sezer.
En tatlı sabahlar Çokokrem'le başlar. Çokokrem.
Bir melodi sanki oh la la, tatlı tatlı dudağında oh la la, oh oh la la, oh la la. Sihirli bir dokunuşla oh la la, Gizli çikolata oh la la, oh oh la la, oh la la, oh oh la.
Benzersiz yumuşacık bir kek, içinde yoğun çikolata. Yepyeni sufle Olala.
Evladım, park edemiyorsan etmeyeceksin.
Ama baba ben tamponu düşürdüm deyip getirmek ne demek oluyor?
Suç sende değil aslında. Suç sana o arabayı verende. Cana geleceğine tampona gelsin ya koçum benim.
Yumuşacık marshmallow çikolatayla buluşuyor. Halle yiyen yumuşacık oluyor.
Herkese bir halle oluyor.
Lamıcımı yok, Migros var. Lamıcımı yok, sarı etiket var. Lamıcımı yok, Migros var. Sarı etiket var. Orada ucuzmuş, şurada indirimli. Ucuzluk peşinde bir ömür geçti. Market market dolaşma. Lamıcımı yok, Migros var. Un yağ, çay, şeker, bakliyattan. Un yağ, çay, şeker, bakliyattan. Neye ihtiyaç varsa mutfakta. Neye ihtiyaç varsa mutfakta. Lamıcımı yok, Migros var. Sarı etiketle en iyi fiyatta. Lamıcımı yok. Sarı etiket var. Lamıcımı yok, Migros var.
Birader bizimkiler hala popomuza layık bir bez bulamadı. Ne yapsak, çıkıp kendimiz mi baksak acaba ya?
Miniyiz.
Miniyiz tamam da ne yapacağız?
Miniyiz ya, miniyiz.
Miniyiz diye yani ıslak ıslak mı oturacağız baksana?
Miniyiz diyorum, miniyiz. Aradığımız bez miniyiz.
He.
Aha bu miniyiz.
Vallahi miniyiz.
Gel annem gel.
Bebeğiniz konuşabilse kim bilir neler neler söylerdi. Sızıntıyı önleyen emici yapısı ve nefes alan dış yüzeyiyle bebeğinizin altını kuru tutan, esnek kulakçıkları sayesinde bebeğinizin vücuduna tam oturan yeni Miniz sadece Migros'ta.
Migros size iyi gelecek.
Belgeleriniz var mı gençler?
Migros'a öyle her sebze meyve giremez. Sadece her aşaması kontrol edilen ve izlenen taze meyve ve sebzeler girebilir.
Migros size iyi gelecek.
CarrefourSA sepetleri. <clears throat> CarrefourSA'da devir, tasarruf devri. Çok çalışmaya, çok taşımaya hazır mısınız? Hazırız.
Hazırız.
Bir bakmışsın pamuk, bir bakmışsın deterjan. Taşımak var. Yok. Başka ne yok?
Sızlanmak yok. Her şeyi içime atacağım. Ne bulursam içime atacağım.
İlkemiz?
<laughs> Tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna.
Değil. İlkemiz o ürün kasaya gidecek.
Yalnız ben çok kalorili ürünler taşımam, baştan söyleyeyim.
Ne?
O iş bende hocam. Gerekirse bütün marketi tek başıma taşırım.
Budur. Hadi göreyim sizi sepetlerim benim.
Tasarruf devri CarrefourSA'da başladı. CarrefourSA sepetleri sizleri bekliyor.
Pirinç, şeker, salça, kıyma, doldur sepeti hiç korkma. Ekle hatta kivi, elma, tasarruf var CarrefourSA'da. Diş macunu, parfüm, çanta, işte yine bir kampanya. Sepet olsun tasarrufla, nefes aldırsın cüzdana. Peynirler, baklagiller, fırsatlar, indirimler. CarrefourSA'da tasarruf, kasada seni bekler. Her sepet dolu dolu olsun. CarrefourSA'yla tasarruf olsun.
Tasarruf lazımsa CarrefourSA.
Gül kokusu kalır sana dokunanın elinde, elinde. Vernel Max'la uzun kalır kokusu benimle, benimle.
Yenilenen parfümüyle Vernel Max Taze Gül'ü siz de deneyin. Üstelik şimdi daha kalıcı.
Buongiorno. Buongiorno. Come ti chiami? Come ti chiami? Come stai?
Io? Io sto benissimo. Allora, ieri sera siamo andati con amici a una partita di calcio. Ieri sera siamo usciti, era incredibile.
İtalyanca 5 dakikada öğrenilmez. Ama 5 dakikada evde gerçek İtalyan pizzası pişer. Beko Ankastre fırınların taş fırın etkisi yaratan Pizza Pro özelliğiyle hamuru çıtır çıtır, malzemeleri yumuşacık İtalyan usulü pizzanız 5 dakikada hazır. Kendini İtalya'da bulmak isteyenlerin yanındayız.
Eti sarı bisiklet hareketiyle artık sokaklarda her yere bisikletle giden mutlu kadınlar var. İşe, okula, markete, pazara. <clears throat> Tabii bu hareketten sonra kimse beni dinlemeyecek muhtemelen. Olsun, baştan alayım. Evet, sarı bisiklet hareketiyle kadınlar her yere bisikletle gidiyor. İşe, okula, markete, pazara. Oo, ben resmen boşuna konuşuyorum şu an. Ama çok normal. Yani bu yaşta kadın bisikletle kayarak halının altından geçiyor. Kim olsa bakar. Normal yani. Hop. Şu hareket yapılırken kim niye gülümseyen dış sesi dinlesin? Heh, benim için sıkıntı yok. Enteresan oldu bu da. Yani ilk defa bir reklamda dış ses film boyunca boşa konuşuyor.
İstediğimi söyleyebiliyor muyum şu an? Bızı bızı bızı. Bence kimse fark etmedi. Neyse. <clears throat> Evet. Eti sarı bisiklet hareketiyle artık sokaklarda bisikletli ve mutlu kadınlar var. Siz bu hareketleri denemeyin. Ama gittiğiniz her yere bisikletle gidin, daha mutlu gidin. Eti sarı bisiklet.
Yeni kırmızı meyveli benim o. Bana da versene.
Bak, bu da kırmızı.
Hadi ormandaki ninemize gidelim. Ama benim o.
Yepyeni kırmızı meyveli benim o.
Hey, uzayda bir maceraya ne dersin? Hadi Lavaşgiri ile uzayı keşfetmeye. Lavaşgiri üçgen paketlerinden çıkan kodları gönder. Uzay kampına gidecek 3 aileden biri olma ya da 10 Samsung Galaxy tabletten birini kazanma şansını yakala. Her pakette eğlenceli çıkartmalar da hediye. Lavaşgiri ile uzay macerası başlasın.
Yumuşacık kaymak gibi Lavaşgiri.
Güç kalkanı, oyuna hazır mısın? Saksı kafa, sen hazır mısın? Çocuklar, peki siz oyuna hazır mısınız? Şimdi Ozmo Kornet çılgın kapaklardan farklı güçleri olan yepyeni karakterler çıkıyor.
Oyun arkadaşım o, hey!
Evinizdeki dinozor kombi artık tarih oluyor. Daikin yeni nesil kombi üretti. Dünyanın en az yer kaplayan, şık ve sessiz tasarımıyla tanışın, dinozorunuzla vedalaşın.
Daikin, doğru hava uzmanı.
Çocuklar, neyiniz var böyle?
Canımız sıkılıyor.
O zaman oyun arkadaşınızı çağıralım. Ozmo!
Ozmo, Ozmo! Ozmo, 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 oyun arkadaşım o.
Oyun arkadaşınız Ozmo'yla macera başlıyor.
Ozmo, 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 oyun arkadaşım o.
Vay, ateş mumyası süpermiş.
Akıllım, su ateşi söndürür. Ozmo, oyun arkadaşım o. Ozmo, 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 çikolatadan oyun çıkıyor. Ozmo, Ozmo, Ozmo.
Bakıyorum Ozmo geldi, can sıkıntınız geçti.
Çocuklar şimdi çok eğleniyor. Çünkü Ozmo kornetlerden farklı güçleri olan çılgın kapaklar çıkıyor.
Oyun arkadaşım o. Hey!
<laughs> İçimino.
Sütten gelen kalsiyum, protein ve D vitamini çikolata lezzetiyle İçimino'da buluştu.
Afiyetle.
Portakalların neden kabukları var?
Kışın çok üşüdüğümüz için kalın kabuğumuzu giyip dışarı öyle çıkıyoruz. Portakallar olarak soğuklara meydan okuyoruz.
Rengarenk jelibon lezzetleri şimdi yenilendi. Denesene.
Hava açar gülümserim, oynar zıplar gülümserim. Her günüm eğlenerek geçer benim. Eticinler, eticinler, haydi gelin eticinler. Yüzümüzde farklı farklı gülücükler.
Hadi eticinler dışarı.
Hava güzel, eticinler oynuyor. Hepsi etrafa mutluluk saçıyor. Kimi çimenlere yatmış uyuyor. Eticinler onu dansa çağırıyor. Haydi gül sen eticin, mutlu ol sen eticin. Neşene hep neşe kat, gülümse sen eticin.
Yepyeni gülüşleriyle Eticinler.
Herkes eğleniyor. Oturmaya mı geldik?
Duydum ki çok tatlıymış eticin. Tadı da çok farklıymış eticin. Gülümsetir herkesi, unutulmaz lezzeti. Herkesin bir tanesi eticin.
Birileri geliyor, saklanın.
Eticin ailesi şimdi yeni paketlerinde.